Önümüz Ramazan Bayramı. 9 günlük bir tatil var önümüzde ve bu 9 günlük tatilde de yaklaşık 2 milyon kişinin yollara dökülmesi bekleniyor. Gelen rakamlar aslında tatil yapmayanlar için, tatil planı yapmayanlar için çok da iç açıcı değil. Çünkü otellerde doluluk oranının %100'lere vardığı belirtildi, rakamlar paylaşıldı. Biz şimdi son durumu almak üzere arkadaşımız Burak Uzun'a döneceğiz. Burak konuyla birlikte bizi bekliyor. Hemen aslında Burak'a biz de şu soruyla gidelim. Burak, tatil planı yapmayanlar çok mu geç kaldı?
Evet, Ramazan Bayramı'nın yaklaşmasıyla otellerdeki rezervasyon oranı tahmin edilenin ötesinde gerçekleşti. Biz de Ramazan Bayramı'nda otellerin doluluk oranını konuşmak üzere Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Ali Bilir Bey ile beraberiz. Ali Bey, öncelikle çok teşekkür ederiz. Malum sayılı bir zaman kaldı Ramazan Bayramı'na. Bu bayramda otellerdeki doluluk oranı nasıl? Şu an tatil planı yapmayanlar için nasıl bir atmosfer var?
Şu an itibariyle yaklaşık %90'lara yaklaşan bir doluluk oranına ulaştı otellerimiz. Aynı şekilde ülkemizin Akdeniz bölgesi ve kültür turlarının, tarih ve kültür turlarının ağırlık olmuş olduğu bölgelerde de otellerdeki doluluk oranları yine %90'lara ulaştı. Bayram itibariyle %95'lik bir orana ulaşacağını bekliyoruz.
Peki her tatilde alışa geldiğimiz yani yaz ve güneş, kum ve güneş turizmi olacak yoksa bundan farklı olarak peri bacaları olabilir, Pamukkale travertenleri olabilir veyahut kültür turizmi olabilir. Bu alanda yapılan çalışmalar var mı ekstra turistleri, yerli ve yabancı turistleri bu alanlara çekmek için?
Şimdi aslında bakılırsa bizim bayramın denk gelmiş olduğu zaman tam böyle deniz, kum, güneş sezonun açılmış olduğu bir zamana denk geldiğini söyleyebiliriz yerli turistler için. Yabancı turistler biraz daha erken başladı aslında ülkemize girmeye. Bu anlamda sizin de belirtmiş olduğunuz gibi iki bölüme ayırabiliriz. Ancak ülkemizdeki bütün bölgeler hem deniz, kum, güneş hem de kültür turlarının, tarih turizminin yapılmış olduğu bölgelerde doluluk oranı %90 üzerine çıkacak. Bunu bekliyoruz. %95'leri bulacak. Yine Pamukkale, Kapadokya, Akdeniz bölgesinin tarihi bölgeleri, Karadeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgemiz, GAP bölgemiz bu anlamda %90'ın %95'in üzerine çıkacak. Zaten şu dönemlerde de bu oranı yakalamış durumda bu bölgelerimiz. Yine bununla birlikte bizim Türk gezginlerimiz, Türklerin özellikle vizesiz ülkeleri tercih ettiğini görüyoruz burada. Kıbrıs'ı çok özellikle yüksek bir oranda tercih ettiğini görüyoruz. Yine Balkanlar çok önemli bir destinasyon bizler için, Türkler için. Bu bölgelere de yoğun bir ön taleplerin, ön rezervasyonların alındığını görüyoruz.
Şimdi malum bayram tatili deyince daha çok yerli turistten bir beklenti var. Bu anlamda yerli turist bu bayramda rezervasyon oranlarına bakıldığında daha çok hangi tatil yörelerini tercih etmiş?
Şu anda Akdeniz bölgemiz, Ege bölgemiz deniz, kum, güneş anlamında ciddi bir doluluğu oldu. Hem seyahat ajantalarımızdan hem de otellerin verilerinden bunları görüyoruz. Bununla birlikte yine iç turizm olarak değerlendirdiğimiz, kültür turları olarak değerlendirdiğimiz İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, bu bölgelerimizde yoğun bir ilgi var. Bununla birlikte aslında bayramlar bizim bir de geleneklerimizi yaşatmış olduğumuz zamanlar bakıldığında sadece otellere gidenleri, seyahat ajantalarıyla seyahatlerini sağlayanların dışında insanlarımızın da yaklaşık 6-7 milyon civarında insanımızın da böyle bir iç turizm olarak nitelendirebileceğimiz şekilde seyahatler olacaktır.
Peki seyahat ajantalarının bu bayram tatilinde hedeflediği bir rakam var mı?
Biz şöyle 10 milyonu bulacak gibi düşünüyoruz iç turizm anlamında. Yani seyahat edenlerin 10 milyon civarında bir hareket olacaktır ülkemizde.
Yani toplam bu yazki beklenen rakamın 10 milyonu bayramda gerçekleşecek diyorsunuz. İç turizm.
Bunu aslında böyle değerlendirmemek gerekiyor. Biz çünkü 2019 yılında 50 milyon turist, 40 milyar dolar döviz girdisi bekliyoruz ülkemize. Bu bunun tamamen dışında. Bu söylemiş olduğumuz 8-9 milyonluk 10 milyona yakın olan rakamlar iç turizm hareketleri anlamında bunun dışında.
Peki şey de sormak istiyorum. Yurt dışına çıkan yerli turist. Yani yurt dışına malum muhtemelen bayram tatilinin gelmesiyle beraber yerli turistin bir kısmı yurt dışına, Yunan adalarına, belki yakın Avrupa ülkelerine seyahat etmek isteyecek. Bu anlamda onları yurt dışına tutmak için, yurt dışındaki otellerde tutmak için yerli firmaların, seyahat ajantalarının yaptığı kampanyalar hakkında da bir soru sormak istiyorum.
Tabii şimdi şöyle bakmak lazım. Özellikle tatilini yurt dışında geçirmek isteyen vatandaşı yurt içinde ne kadar kampanya yaparsanız yapın tutmak pek mümkün değil. Aslında bakıldığı zaman yurt dışı tatilleriyle, seyahatleriyle yurt dışındaki seyahatler arasında rakamsal olarak çok fazla böyle büyük farklılıklar yok. Dolayısıyla böyle bir blok tatilin ilan edilmiş olduğu bir zamanda, 8-9 günlük bir tatilin ilan edildiği bir zamanda insanlarımız özellikle vizesiz gidilebilen ülkeleri tercih edeceklerdir. Bu anlamda da önemli bir sayı yurt dışına gidecektir. Özellikle bizim komşu ülkelerimize, İtalya, işte Venedik bölgesi özellikle, yine Orta Avrupa olarak nitelendirdiğimiz Macaristan, Budapeşte, Viyana, Prag üçgenindeki yerlere talep olacaktır. Yine sizin belirttiğiniz gibi Yunan adaları, Yunanistan, Bulgaristan, yine bizim Balkan coğrafyası olarak bizim özellikle yaşam tarzlarımızın biraz benzerlik göstermiş olduğu bölgelere de çok fazla Türk misafirler, Türk vatandaşları gidecektir.
Ali Bey, belki de gündemdeki en önemli soruyu da sormak istiyorum. Malum 23 Haziran'da bir seçim var önümüzde, İstanbul seçimleri. Bu seçimler için gerçekleşen iptaller var mı? Varsa ne durumda? Bu anlamda seyahat ajantaları seçmene bir fayda, yani bir yardımcı pozisyonuna geçecek mi?
Bunu tamamen İstanbul ölçeği olarak değerlendiriyoruz aslında bakıldığı zaman. İstanbul'da 23 Haziran'da seçimlerin yenilenmesi kararı verildi. Tabii bu tarihlere denk gelen rezervasyonlar vardı, tatil planları vardı insanların. Önemli bir zamandı çünkü okulların tatil olmasıyla birlikte çok önemli yoğun işte Ramazan baskısının bitmiş, oteller, okulların tatil olması, ardından da böyle bir plan vardı. Şimdi ters bir kampanya oluşmaya başladı. Hep beraber görüyoruz hem basından hem de biz de yaşıyoruz. Evet, 23, 22, 23 Haziran, 24 Haziran bu hafta sonuna gelen değişiklikler, iptal demeyelim buna, iptal edilmiyor. Tamamen tarih ve gün değişiklikleri söz konusu. Yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı bu değişiklikler.
Ali Bey, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Evet, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Ali Bilir canlı yayın konuğumuzdu. Ramazan Bayramı'nda otellerin doluluk oranını konuştuk. Tabii 23 Haziran seçimlerindeki iptalleri, daha doğrusu ertelemeleri de konuştuk diyelim ve sözü tekrar